Selam gençler. Hoş geldiniz. Nintendo Switch oynayan tek kanallardan birine yeniden gelmiş bulunmaktayız. Hemen şöyle kameramızı da ayarlayalım. Tam kamerayı tutayım şöyle. Bu arada arkadaşlar ne olur kanala abone olun. Aha. Hayır ya. Lanet olsun. Allah. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Aga. Arkadaşlar böyle heyecanlı oynadım. Bilerek öldüm. Yemin ederim ki bilerek öldüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Heyecanlı oynamamamızın gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Hepinize görüşürüz.